Yetiyor iyi hissetmem için. Niye getirdin beni buraya?
Ümidini bir an bile kaybetme diye.
D N A sonucu çıkmış.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin iki yüz ikinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, bir an bile yanımdan ayrılmanı istemiyorum, yanımdayken bile seni özlüyorum. Dilan, seni hak edecek ne yaptım merak ediyorum. Baran, Dilan burası senin evin. Dilan, dünyam başıma yıkılsa bile, bir bakışım, bir sözüm yetiyor beni daha iyi hissetmeye ve neden getirdin beni buraya? Baran, o yüzden bir an bile umudunuzu kaybetmeyin, ben yasını tuttum, öldünüz sandım, şimdi yeniden birlikteyiz, çünkü birbirimize yürekten bağlıyız. Ve eminim ki, annen için de aynısı olacaktır, çünkü Dilan bu hayatta ne yaparsan yap onlar kopmayacağımız bağlardır. Havin, sonuç doğru. Sonunda Sabiha, Dilan'ın kendi kızı olduğu gerçeğini öğrenecektir. Sabiha çok sevinecektir ama öz kızı Dilan'a yaptıklarından dolayı pişmandır. Ve Dilan'ı tuttuğu odaya gider ve yaptıklarından dolayı büyük pişmanlık duyar. Umarız Sabiha bir an önce Dilan'a annesi Esra Yılmaz olduğunu söyler. Peki arkadaşlar, Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğunu öğrenince Baran ve Dilan'ın tepkisi ne olur sizce? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.